Evet sevgili takipçilerim, merhabalar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, Çankırı'da, Çankırı Futbol Kulübümüzde son gelişmeler hakkında sizlere bazı bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz daha önceki videolarımızda zaten paylaşmıştık. E, kulüpte son olarak İbrahim Yakın transferi, iç transferde İbrahim Yakın'ın transferinin olduğunu ve e, önümüzdeki senede kadroda olduğunu kulübün Instagram sayfasından ve sosyal medya araçlarından tüm kamuoyu öğrenmiş oldu. Bu bir bilgiyi daha önce de sizinle paylaşmıştık. İbrahim Yakın Çankırı F K'da. Kulüp e, henüz açıklama yapmadı fakat duyumlarımıza göre aldığımız bilgilere istinaden kulübümüz beş Ağustos'ta Çankırı'da top başı yapacağını e, paylaşmadı ama dediğim gibi gerek futbolcular olsun gerek de teknik ekibin e, yakın çevresinde böyle bir bilgiyle paylaştığını öğrendim ben. E, güzel bir tarih planlaması. E, bildiğiniz üzere dokuz Ağustos'ta gruplar belli olacak. Da pardon, dokuz Ağustos'a kadar bölgesel amatör lige başvurular yapılmış olacak. E, tahminimiz o ki Ağustos ayının sonuna doğru da belki Ekim, Ekim'in ilk haftası e, bölgesel amatör lig başlayacak. Bunlara dikkate alındığında planlama bence doğru. E, Türkiye Kupası da var biliyorsunuz bu sene. E, Türkiye Kupası'ndaki maçımız da Ağustos ayının sonu veya Eylül ayının başı gibi olacak. İlk turdan başlayacağız biliyorsunuz. Bunun haricinde kulübümüz e, takımımızla alakalı gelir elde edebilecek bazı girişimlerde e, bulundu. E, bazı sponsorluk anlaşmaları veyahut da destek amaçlı ziyaretler yapmaya da başladılar bir taraftan. Tabii ki Çankırı Valimizin önderliğinde vali bu işe çok büyük bir şekilde e, çaba sarf ediyor, vakit ayırıyor, mesai harcıyor buna da. Çok ciddi bir şekilde çok verimli bir şey bu. Tabii her zaman olduğu gibi Çankırı'da e, bölgesel amatör ligde mücadele ederken de yerel amatör ligde, e, yerel amatörlüklerde, amatörde de e, yarışırken de e, bin yetmiş dört Çankırı Spor eski adıyla, yeni adıyla Çankırı F K'ya Safir Tuz'un destekleri her zaman çoktu ve bu senede çok büyük bir destek yaparak takıma destek olduklarını ben öğrendim. Ee, dediğim gibi bilgi, bu tür bilgileri biz tamamen e, yakın çevremizle yaptığımız görüşmelerle öğreniyoruz. Doğruluk payını tabii ki bilmiyoruz. Ba-, belki doğru olabilir, belki de bu bilgimiz yanlış olabilir. Biz tamamen duyduklarımızı sizinle paylaşıyoruz.
Şu ana kadar da yaptığımız paylaşımlarda e, gerek transfer konusunda gerekse takımla alakalı iç içsel gelişmelerde e, tam isabet olmasak da büyük bir çoğunluğunda yüzde doksan başarısı, başarımız var. Duyumlarımızı sizinle paylaşıyoruz. Bizim amacımız dediğimiz gibi e, insanlara bazı bilgileri ulaştırmak. İnsanlar bu bilgilerle ne yapar, ne eder? Onlar tabii ki kişilerin bileceği iştir. Bizim amacımız sadece insanları bilgilendirmek. E, Bölgesel Amatör Lig'de biliyorsunuz şu anda gruplar belli olmadığı için e, Çankırı'nın hangi grupta olacağı belli değil. Tabii iki alternatifimiz var şu an için. Ya Ankara grubu, yani İç Anadolu, Kuzey Anadolu, İç Anadolu'nun kuzey bölgesindeki takımlar ve e, veyahut da tamamen e, Karadeniz, Orta Karadeniz grubunda olacağız. Bu iki gruptan birinde olacağız. Bu iki grupta da her birçok takım var. İddialı takımlar var. Örneğin Orta Karadeniz grubunda olursak şu anda e, kağıt üstünde yaptığı transferler açısından Ünyespor'un çok bir ciddi bir e, transfer çalışması yaptığını görüyoruz. Çok sayıda oyuncuyla o çok çok sayıda oyuncu transfer etti e, ve transfer etmeye devam ediyor. Bunun yanında Ankara grubuna düşersek de orada da Eskişehirspor faktör olacak. Eskişehirspor'da çok ciddi transferler yapıyor. Takımını kurmaya çalışıyor onlar da. Daha ismini açıklama, hani bilmediğimiz örneğin bir Sinopspor, e, Orta Karadeniz'de olursak onlar da iddialı bir takım kuracak. Karabük Eflani takımı bir yapılanma içerisinde, orada da yine bir iş adamının e, Karabük'e Eflani takımına el atacağı konuşuluyor. O da bir sinerji elde edecek ve onlar da ciddi bir şey yapabilirler. Zonguldak takımlarının durumunu bilmiyoruz. E, kapalı kutular hepsi. E, Tokat takımlarının durumunu bilmiyoruz. Kapalı kutular. E, Yozgat takımları Sorgun'un e, çok büyük bir takım. Çok hatta üçüncü ligdeki Yozgat Bozokspor'u almak için çaba sarf etti Sorgun. Onların ne yapacağı belli değil. E, tabii ki bu ligin gediklilerinden Çarşamba Spor'un durumu belli değil. Ya baktığımız zaman çok sayıda e, bilinmezler var bölgesel amatör ligde. Bunun da nedeni gerçekten ekonomik anlamda kulüplerin e, desteklenmemesinden dolayı ve maddi açıdan çok dar boğazlı olan bir spor camiası var. Ve e, sponsor destekleri de olmadığı için e, bu sebepten dolayı e, bölgesel amatör ligdeki birçok takım şu anda tabiri caizse kıpırdayamıyor. Tamamen e, desteklerin ne olacağına bakıyorlar. Taşköprü misal.
Geçtiğimiz yıllarda yine iddialı takımlar kuran Taşköprü'nün bu sene ne yapacağı belli değil. Belediye başkanı kulübe destek olmayacağını açıklamış. Sadece on beş günde bir sadece otobüs verebileceğini söylemiş deplasmanlarda. Dediğim gibi bölgesel amatör ligde çalışmalar ve gelişmeler bu şekildeydi. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler diliyorum.